Merhaba sevgili balıklar. Yepyeni bir hafta, yükselen burç, ay burç ve sizler için muhteşem bir haftanın içindesiniz. Hadi bakalım keyfinizi sürün, yeni işler yapın. Ama yeni işler için de biraz temkinli olun. Biliyorsunuz Neptün retrosu sizin burcunuzda hala gerilemeye devam ediyor ve sizi yavaş yavaş geçmişle gelecek arasında köprülerinizi yeni baştan oluşturmaya sağlıyor, devam ediyor. Çünkü siz artık eski hayallerden kurtulmanın zamanı geldi. Evet, bu arada bir paraya takılmış durumdasınız. Parayla ilgili paranızı düzenleyemiyorsunuz. Evet, karşıt evinizde, finans evinizde yoğun bir tempo var. Orada Güneş var, Merkür Retrosu var, Mars var, yeni ay da orada doğuyor. Yani siz sevgili balıklar çalıştığınız ve iş yaptığınız insanlar, çünkü sistemli işler yapmak istiyorsunuz. Artık çok suya yazı yazmak istemiyorsunuz. Eskilere göre daha hızlanmış durumdasınız. Balığın eski duygusallığı da kalmadı artık. Artık geçmişteki yaşadığı haksızlıklar ve yaşadığı olaylara karşı artık çok fazla takılmış durumda değiller. Hayatlarına yeni bir yön vermek istiyorlar. Ama bunu yaparlarken de çok dikkatli olmanız gerekiyor. Özellikle iş arkadaşlarınızı doğru seçeceksiniz. İş pozisyonunda bazı insanların çok fazla sizi etkilemesine izin vermeyeceksiniz. Maddi konularda parasal değerlerinizi biraz dengeleyerek ilerleyeceksiniz. Al gülüm ver gülüm olayı sizde daha önemli olmalı. Kazancınız kadar para harcamalısınız veya yarısını da biriktirmelisiniz. Yani enerjinizi dengeli bir şekilde kullanabilirseniz sevgili balıklar bu hafta müthiş bir performans içinde olacaksınız. Ve tabii ki biliyorsunuz tepe evinizde, kariyer evinizde Perşembeden sonra Venüs var. Venüs güzelliktir, sanattır, kendini göstermedir, uyumdur ve karşı tarafa hoş görünmektir. Şimdi Yay burcu değişken bir burç, Balık da değişken bir burç, 7. eviniz Başak da değişken burç. Ama aynı zamanda öncü bir burç olan Terazi burcunda Mars'ınız var, Merkür'ünüz var. Orası finans evinizi kapsamış durumda. Ama Venüs ta kariyer evinizde size müthiş bir güzellik gösteriyor. İyi bir yelpaze ile sizi serin bir şekilde kucaklıyor. Yani sevgili balıklar, Perşembeden sonra muhteşem bir enerji ve güzellik içinde olacaksınız. Ama Perşembeye kadar yine çok farklı. Venüs Akrep'te hala gidiyor olacak. Yani Perşembeye kadar Venüs Akrep'te ilerleyecek. İşte orada aniden Uzaklardan alacağınız bir haber sizi mutlu edecek. Hatta duygusal konuşmaların bol olacağı bir iletişim içinde olacaksınız. Derin derin bazı konuları araştırabilirsiniz. Fazla derinliklerin içine girebilirsiniz. Ama bu derinlikler size artı getirecek. Bazı konularda yarım kalmış bir konuları daha çok bilgilenebilir, kendinizi daha çok bilgilendirebilirsiniz ve bu bilgiyi kariyer evinize taşımak çok daha kolay olacak. Evet, akrebin yöneticisi finans evinizde, finans evinizin yöneticisi kariyer evinizde. 8. ev, 9. ev ve 10. ev birlikte kombinasyon içinde ama Perşembeden sonra 9. ev devreden çıkıyor. Çünkü öğrendiklerinizi öğrenmiş olacaksınız. Ruh sağlığınızda istediğiniz dinginliği kurmuş olacaksınız ve siz tepe evinizde yayla birlikte muhteşem işler peşinde olacaksınız. Ama tembelliğe asla razı olmayın. Çünkü Venüs aynı zamanda kariyer evinizde sizi gevşetebilir. Çok sevdiğiniz arkadaşlarınızla işte böyle iş toplantıları sonucunda yemekler, gezmeler, dolaşmalar da olabilir. Bu birazcık bir hafta önce ya da 3 gün önceki olayları biraz daha gevşetmiş olabilirsiniz. Sıkı bir şekilde toplanın bakalım. Kendinize bu konuda güvenebilirsiniz. Bu arada pazartesi ve salı çalıştığınız alanlarda ve iş yaptığınız insanlarla sıkı bir çalışma temposunda olacaksınız ve çarşamba ve perşembe maddi konular ve karşıdan gelecek olan ortaklıklarınızdan gelen para sizin için çok önemli olacak. Bazı avantajlı paralara sahip olacaksınız ama bir o kadar da harcayacaksınız. Perşembe ve cuma biraz da eski dostlar ve arkadaşlarla konuşmalarınız var. Ruhunuzu dinlendirecek işler yapacaksınız ama hafta sonu duygusal enerjiniz o kadar yüksek olacak ki siz bile kendi duygusallığınıza ve enerjinize şaşıracaksınız diyoruz ve sevgili balıklarımıza da muhteşem güzel bir hafta diliyoruz. Her şey gönlünüzce olsun.